Sarsılmaz firmasının yine yerli üretiminden olan Sarsılmaz Kılıç 2000 Mega. Bu da bir sevdiğimiz kardeşimizin devraldığı 01 tabancası. Bunda bir kutu açılımını yapıyoruz. Paslanmaz çelik yine. Bir şarjör tabancada, ikinci şarjör kutusunda, bir adet yarım deri kılıfı, kullanma kılavuzu, bir adet harbisi, kıl fırça ve keçe kıl harbisi var. Bir adet de yağlaması var. Canım benim, ben bu kontrol şeyini yırtıyorum.
Yırt abi.
Bismillah. Bunu da sakla da kenarda dursun. Paslanmaz çelik Kılıç 2000 Mega. Kendi silahımı göstereyim. Bu da onun kardeşi. Sarsılmaz K11 Mega. İkizler burada. Şimdi bunun deneme atışını yapacağız. Onu da Fatih kardeşimize kendi silahı olduğu için deneme atışını yapacağız. Biz şarjörleri dolduralım. İkinci videoda görüşmek üzere.